Keten yelekli takımımda fıstık gibi bir renkte geldim. Hemen onu da şöyle bir göstereyim. Gerçekten enerjinizi direkt yükselten renklerden, inanılmaz güzel. İster spor ister klasik kullanabileceğiniz, ayrı ayrı birçok kombinler yapabileceğiniz şahane yelekli takımımız. Hemen şöyle iç kısmını tekrar gösteriyorum. Astarlı, kesinlikle bir kasma yok. Bedeniniz neyse aynı şekilde alabilirsiniz. otuz altı, otuz sekiz, kırk bedenleriyle. Pantolonum, pantolonumuz ultra yüksek bel. Arka kısmı lastikli, tam kalıptır ve hemen yeleğimizin de şöyle bir ayarlanabilir kuşağını da gösteriyorum. O kadar güzel ki ve rengi gerçekten tam bayılmalık renklerden, çok çok güzel bir fıstık yeşili. Şöyle de bir gösteriyorum. Keten dokusu yumuşacıktır. Asla böyle sert olanlardan değil, inanılmaz güzel. Kalıba bakar mısınız? Çok güzel bir kalıbı var.